Değerli hocalarım, değerli takipçilerimiz, yine bugün e, Serik'teyiz. Serik'te bir kızımızın yanındayız. E, Serik Uyuşturucu Mücadele Dernek Başkanımız e, Fatih Bey bizi çağırdı. Böyle böyle bir durumumuz var dedi. E, evet, e, kızımız e, belirli bir süre e, yurtlarda kalmış. E, babası cezaevinde, annesi yok. E, hasta bir halası var, o da bakamıyor. Kızımız daha yeni ameliyat olmuş. Ee, kızımız artık ben kurtulmak istiyorum diyor. Bana bir kurumun el atmasını istiyorum diyor. Ee, kızımıza el atacağız inşallah hep birlikte. Ee, ismini alabilir miyim kardeşim?
İsmim Nazlıcan.
İsmini kaç yaşındasın?
yirmi yaşındayım.
Kaç yıldır madde kullanıyorsun?
altı yıldır falan.
Ee, etken madden neydi?
Metamfetamin.
Kaç gündür temizsin?
on beş yirmi gündür kullanmıyorum işte.
O çok güzel, çok güzel. Ee, ameliyat olmuşsun.
Evet.
Ee, ne, ne- ameliyat neyle ilgiliydi?
Şey madde yüzünden oldu. Sonra adliye getirdi beni. Bağırsak ameliyatı oldum. Bağırsaklarımı düğümlendirmiş. Hemen acil ameliyata girdim. Ameliyata geç kalsaydık, bir gün daha geç kalsaydık ölecekmişim. Doktor kendisi öyle söyledi. Ama şu an ameliyatım oldum. Temizlenmek istiyorum. Temize çıkmak istiyorum. Daha sağlıklı bir hayat istiyorum.
Yani hocalarımızdan ben kurtulmak istiyorum, bana el uzatın diyorsun.
İnşallah. Evet. Evet, inşallah.
İnşallah hocalarımız bunu duyacak. Seni hemen bir kuruma yerleştireceğiz. Sen de kurtulacaksın inşallah. Buradan gerçekten e, Serik Uyuşturucu Mücadele Dernek Başkanım Fatih Bey'e, eşine e, gerçekten çok teşekkür ederim. Onlar şu an evinde misafir ediyorlar. E, bacımızı inşallah en kısa zamanda tedavisini e, yapacağız ve topluma kazandıracağız. Emeğe geçen herkese şimdiden çok teşekkür ederim.